Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat başlamadan önce şöyle Amerika'dan gelen enflasyon oranlarına bakalım. Bakın açıklanan 6.4, beklentimiz 6.2 idi. Fakat bunun üzerinde bir enflasyon oranı geldi. Fakat bir önceki açıklanan oranın da altındayız. Yani bu çok kötü bir senaryo değil. Aslında güzel bir senaryo fakat beklenen gelmiş olsaydı bu bizim için çok daha iyi olacaktı. Bitcoin'de pat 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 yükselişler görecektik. Bir önceki açıklanan bakın Ocak'ta açıklanan şeye baktığımız zaman, gelen orana baktığımız zaman 6.5 ve beklentimizin tam olarak karşılamış olan bir orandı. Bunun sonrasında Bitcoin'e neler yaşanmıştı? Bakın bunun sonrasında Bitcoin'e pat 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 yükselişler gelmişti zaten. Şimdiki açıklanan oran ise beklentinin üzerinde olduğu için Bitcoin'e çok fazla yükselişler göremedik. Fakat bir önceki açıklanan oranın da altında, yani bu da demek oluyor ki bakın enflasyon gitgide düşüyor ki bu da Bitcoin için güzel bir şey. Yavaş yavaş para akmaya devam edecektir. Oranlar geldi. Bu da artık önümüzdeki hafta içerisinde, bu hafta içerisinde ufak ufak düşüşler görmemize rağmen ben tekrardan yükselişe geçeceğimizi düşünüyorum. Şimdi 4 saatlik grafiğine baktığımız zaman Bitcoin 21.600 üzerindeki desteğimize tutundu. Şöyle bir düşen trendimiz var Bitcoin'de, bakın şu anda tekrardan deniyor burayı. Bu düşen trend kırılımı gerçekleşmesi, bu düşen trendin kırılımı bizim için oldukça önemli. Bu düşen trend kırılımıyla beraber tekrardan yükselişlere geçeceğiz. Tekrardan bununla beraber altcoin'lerde yükselişlere başlayacaktır ve biz karlarımızı elde etmeye devam edeceğiz. Şu anda destek bölgemiz 21.600 dolar. Dediğim gibi bu bölgenin altına inmediğimiz müddetçe herhangi bir sıkıntı yok ki ben bu bölgenin altına da ineceğimizi zannetmiyorum. Çünkü günlük grafiğe baktığımız zaman keza güçlü bir destek bölgesindeyiz. Bakın buranın kırılımı geldi. Ardından şu bir test. Şu anda yaşadığımız şey bir test. Tam olarak desteğimize geldik. Bu bölgeye tutunduk. Buradan muhtemelen devam edeceğimizi ben düşünüyorum. Tabii ki ara ara düşüşler gelebilir. Bunları longçuları patlatmak için gelen düşüşler. Haftalık grafikte yine tam olarak bahsettiğimiz senaryo gerçekleşiyor gibi. Haftalık olarak ne demiştik? Şöyle bir çanak, muhtemelen böyle bir kulp çizeceğini, Bitcoin'in şöyle bir muhtemelen bir kulp çizeceğini söylemiştik. Desteğimize geldi. Bakalım önümüzdeki senaryo nasıl olacak? Hep birlikte bunları göreceğiz. Dolar endeksi için ne konuşmuştuk bakın. Son videomda dolar endeksi bu bölgeyi kırarsa ve üzerine çıkarsa bu bizim için tehlikeli demiştik. Fakat açıklanan enflasyon oranıyla beraber henüz direncimiz kırılmış değil. Umarım bu bir testtir ve aşağı doğru düşmeye devam ederiz dolar endeksinde ki bu da Bitcoin'in işine gelecektir.
S&P 500 Amerikan borsasına baktığımız zaman yükselen trendimizi, şöyle bir yükselen trendimiz var ve bu bölgeyi deneye deneye yükselen bir kanalın içerisinde S&P 500. Şu anda desteğimizde bakın burada bir desteğimiz var. Aynı zamanda yükselen trendimizin desteği var. Gayet Amerikan borsası güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Bu da Bitcoin için güzel bir şey. Şimdi Total 2'ye baktığımız zaman altcoin'lerdeki gelen düşüş. Biz ne demiştik? Bakın ta bu düşüş, yükselişler gerçekleşmeden önce düşen trend kırılımı ile beraber, şuradaki düşen trend kırılımı ile beraber altcoin'lerde yükselişler yaşayacağımızı söylemiştik. Ki burada oran %36 arttı, hacim %36 arttı ve bununla beraber gerçekten altcoin'lerden çok fazla kar elde ettik. Fakat son günlerdeki gelişmelerden ötürü şöyle bir düşüş gördük. Fakat şu an halen buradaki desteğimizin üzerindeyiz. Desteğimize tutunduk, desteğimizi kırmadık. Bakın önce bu bölgeye gelmiş, direnç olarak defalarca kez kırmış, kırdık, denemiş fakat kıramamış. Ardından kırmış, kırdıktan sonra da destek olarak kullanmış bu bölge ve şu an halen bir destek olarak çalışıyor bu bölge. Yani bu bölgede alımlar var. Bu da neyi gösteriyor bize? Altcoin'lerde muhtemelen daha fazla yükselişler göreceğimizi gösteriyor. Çünkü destek kırılmıyor bakın. Muhtemelen bu bölgeye tutunup ben daha da yükseleceğini ve bununla beraber altcoin'lerde güzel yükselişler yaşayacağımızı düşünüyorum. O yüzden bugün hemen hiç aksatmadan altcoin'lerimize geçelim. İlk coin'imiz AGIX. Şimdi AGIX birazcık riskli olacaktır. Öncesinde bunu uyarayım fakat yine de sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü risk almadan kazanç olmaz bu piyasada. Baktığımız zaman direncimiz var burada. Bu direnç daha önceden kırıldığı zaman Bitcoin'de diyorum pardon, AGIX'te güzel yükselişler gördük. Ardından yaşadığımız düşüşle beraber bu bölgenin altına indi ve şu anda görmüş olduğumuz şey kırılım ve retest. Direncimiz kırıldı, retest gerçekleşti. Muhtemelen bundan sonra AGIX'in tekrardan yükseleceğini düşünüyorum. Tam olarak destek bölgemizde, destek bölgemiz 0.44'te. Ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına hemen stop loss koymayı unutmadan. Bakın %5'lik stop loss gayet ideal olacaktır ki ben bu bölgenin üzerinde tutunacağını düşünüyorum. Hep birlikte zaten ne olacağını göreceğiz. Dediğim gibi AGIX'i bu şekilde takip edebilirsiniz. Bir diğer coin'imiz GAS. GAS'a baktığımız zaman yine kritik bir direnç. Direnç kırılımı gerçekleşiyor bakın. Direnç kırılımı gerçekleşiyor. Henüz gerçekleşmiş değil. Evet, bu mumlar üzerine çıkmış fakat üzerinde henüz mum kapanışı gerçekleşmemiş. Direnç bölgemiz 3.250'de. Şu anda GAS bu bölgenin üzerinde fakat üzerinde bir mum kapanışı yapması gerekiyor. Üzerinde bir mum kapanışı yaparsa eğer bu GAS, ben bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel yükselişler sağlayabilir. O yüzden GAS'ı da radarlarınızın içerisine alın. Bu bölgenin üzerinde gerçekleşecek olan mum kapanışıyla beraber ben daha da yükseleceğini düşünüyorum.
Bir diğer coin'imiz Jasmy. Jasmy'ye baktığımız zaman şöyle yükselen trendimiz, düşen trendimiz mevcut. Düşen trendimizi yine deniyor. Ben düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum ki düşen trendimiz bakın şu anda aynı zamanda burada bizim bir yatay direncimiz var. Yatay direncimiz 0.0065'te. Bu bölgenin şu anda tam olarak direnç bölgesinde bakın. Dediğim gibi bu grafiği siz de çizin. Düşen trendi ve yükselen trendi çizin. Düşen trend kırılımıyla beraber ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Ha yapamıyorsanız da bakın bunu çok merak etmeyin. İlerleyen zamanlarda, çok yakın zamanda bir Telegram grubu açıp bunu saniyesinde ben sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Bunu da zaten ilerleyen zamanlarda gerçekleştireceğiz. Fakat şu anda yapmanızı istediğim şey bu grafiği siz de çizin. Düşen trend kırılımı gerçekleşirse ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki unutmayın, bu benim şahsi fikrim. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. Yine Gala'ya bakalım. Gala. Bakın biz bas bas bağırıyoruz. Tekrardan bu konu hakkında konuşmak istiyorum bakın. Biz Gala'yı en son ne zaman almıştık? Bu bölgede tekrardan almıştık. Şimdi buradaki karlardan sonra, burada elde ettiğimiz karlardan sonra Gala'yı bu bölgede aldık. Fakat ne dedik? Yine tekrardan bu bölgeye geldiği zaman bu bölgeden aldık. Fakat ne dedik burada? Mutlaka stop loss koymamız gerektiği hakkında konuştuk. Stop loss koyduk. Burada %5'lik bir zarar ettik. Evet, zarar ettik. Yapacak bir şey yok. Fakat %21'lik bir zarardan da kurtulmuş olduk bakın. İşte stop loss bizim için bu yüzden önemli. Şimdi tekrardan Gala'ya bakacak olursak bakın destek bölgemiz. Destek bölgemiz kırıldı. Altında defalarca kez mum kapanışı geldi. Fakat açıklanan veriyle beraber Bitcoin'e can geldi. Bununla beraber Gala'da da yükselişler gördük ve şu anda tekrardan destek bölgemizin üzerindeyiz. Destek bölgemiz 0.043'te. Bu bölgeden bakın dikkat edilmesi gerekiyor. Tekrardan düşüşler gelebilir Gala'da. Şöyle %5'lik düşüşler gelebilir. Ben bu bölgelerden bakın alımların yapılabileceğini düşünüyorum. Tam olarak bu bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Fakat stop loss olarak burada çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bakın stop loss'un %7'lik bölgenin altında olması gerekiyor. Evet, bu da güzel bir kayıp. Gerçekten kötü bir kayıp daha doğrusu. Düşüş gerçekleşirse %7'lik bir zarar bizim için kötü olacaktır. Fakat baktığınız zaman epeyce düşüş yaşamış olan bir coin ve şöyle düşen trendimiz de süre geliyor. Bu düşen trend kırılımıyla beraber de ben Gala'nın tekrardan yükseleceğini düşünüyorum. O yüzden risk alınabilir diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bir diğer coin'imiz FTM. FTM'ye baktığımız zaman direncimiz, direnç kırılımı gerçekleşmiş, retest gerçekleşmiş. Şu anda destek bölgesinde, destek bölgemiz 0.50 bölgesinde tam olarak. Ve ben destek bölgelerine yakın bölgelerden alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı unutmadan bakın. Altına mutlaka ama mutlaka stop loss koymayı ihmal etmeyin. Çünkü görebildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi bu tarz düşüşler gelebiliyor.
Biz de bu tarz düşüşlerden çok fazla zarara uğramak istemeyiz. Bir diğer coin'imiz Ocean. Bugün son olarak sizinle paylaşacağım coin Ocean. Baktığınız zaman düşen trend, yükselen trend, bir daralma söz konusu. Burada daralan bir üçgen formasyonu var. Düşen trend kırılımıyla beraber Ocean için ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bakın biz daha önceden Ocean'ı nerede almıştık? Tam burada almıştık ve ardından Ocean'da muazzam bir yükseliş yakalamıştık. Tekrardan şu anda alım noktası belirledik. Düşen trend kırılımıyla beraber ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Ocean'ı da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.